E, P R P kelime anlamı olarak İngilizce e, kısaltma Platelet Rich Plasma, Türkçesi trombositten zengin plazma. Daha da Türkçesi e, kanımızda bulunan e, iyileşme hücrelerinden zengin e, bir sıvı. Bu sıvı kandan elde ediliyor. E, kişinin kendi kanından elde ediliyor. Küçük bir işlem yapılıyor ve bunun içerisinde bu trombosit dediğimiz genel olarak yara iyileşmesinde görev alan hücreler e, ayrıştırılıyor. E, normale göre birkaç kat fazla konsantrasyonda bulunuyor ve bu e, hasarlı, yaralanmış bir yere e, enjekte edilebiliyor. P R P tedavisi genel olarak bu. P R P'nin uygulama alanı çok geniş. E, dermatolojik uygulamaları, e, estetik uygulamaları, yara iyileşmesinde uygulamaları var. Ortopedi ve travmatolojide de bir miktar yer buluyor. Özellikle e, kas yaralanmaları, tendon yaralanmaları gibi durumlarda e, sporcularda veya sporcu olmayanlarda P R P uygulaması yapılıyor. E, bu zaten yara iyileşmesini hızlandıran bir faktör olduğu için ilgili alana verildiği zaman bu iyileşmenin hızlanmasını sağlayabiliyor, olumlu katkısı bulunuyor. Bunun dışında e, günümüzde kıkırdak problemlerinde de uygulanıyor. Ancak bu konudaki veriler çok değişken. Yani elimizde P R P'nin gerçekten kıkırdak üzerine yüzde yüz ya da çok yüksek oranda etkisi olduğuna dair bir veri yok. Değişik veriler var. İyi olan, iyi olmayan sonuçlar var. Diğer enjeksiyonlarla hiçbir fark olmadığını gösteren bilimsel çalışmalar var. Daha iyi olduğunu gösteren veya daha kötü olduğunu gösteren bilimsel çalışmalar var. Dolayısıyla bu elimizdeki verilerin azlığı, kanıt düzeyinin düşük olması P R P'yi rutin uygulamada çok da kullanmamızı sevk etmiyor bizi. Ancak hastalara değişik tedavi yöntemleri denediğimizde P R P'de bir yerde kullanılabiliyor. Burada öncelikle daha bilimsel olarak ispatlanmış tedavileri uyguladıktan sonra eğer hastanın şikayetleri onlara cevap vermediyse, cerrahi olarak yapılacak bir, önlenecek bir durum yok ise P R P tedavisi bu hastalarda da uygulanabilir. Ancak hastaların beklentisi çok mucizevi olduğu yönünde olmamalıdır.